Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Suzan. Bugün arkadaşlar birlikte ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar Leon çıkartma <coughs> part <coughs> 2 yapacağız. O zaman başlayalım. Şimdi kutuları açalım arkadaşlar ilk önce. Şöyle. Açalım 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 açalım. Aa, Max'e şey var, çok güzel. Çünkü Max'i maxlamaya çalışıyorum ben. Max'i maxlemek. Şimdi arkadaşlar 39 elması bir şey olmadı. Şimdi <clears throat> Sandy ile oynayalım hemen. Geçen videoda Sandy çıkartmıştık. Evet. Bir kutu çıkmadı bir şey. Bir şey çıkmadı. Yanlış söz kullandım. Şöyle. Gelin buradan bir büyük kutu yapıştır. 3. <coughs> Aa, çok güzel. Max'e güç puanı verdi. Çok güzel. Tekrar oynayalım. Hadi video hızlıca bitsin ya. Hiç video çekesim yok aslında ama yani sizin için halsizken bir de yani video çekesim yokken sizin için video çekiyorum yani. Geciktirmiyorum videoları. Bakın. Bende olmayan karakterler şu anlık kupamda Emz var. Jin, Leon, Amber, Chester, Buzz, Otis. Ve arkadaşlar eğer bu videoya <clears throat> 3'ün üzerinde like gelirse Amber çıkartana kadar ne yapacağız? Ne yapacağız tahmin edin. Bir videoda Amber çıkartacağız. Eğer çıkartamazsam arkadaşlar <clears throat> Amber'ı size çizeceğim. Evet. Yani Amber'ı çizmek o kadar kolay değil bakın yani.
So much heat.
Yani Amber'ı çizmek o kadar kolay değil. Chester'ı çizmek o kadar kolay değil. Normal zorlukta var. Ama arkadaşlar Amber'ı bir videoda çıkartamazsam size çizeceğim Amber'ı. Evet. Tabi bu videoda bu videonun ya 3'ten fazla like gelirse. <clears throat> Hadi bakalım. Gel gidelim. Aa, yenildik. Çüş abi, 11 eksi ne ya, abartmayın şimdi. Abi. Ya. Abi telif yiyeceğiz. Reklamlar geliyor. Bazı reklamlar şarkılı olduğu için telif yiyebiliyoruz. O sıkıntı. Şaka yapma kız. <laughs> Abi bir tane büyük kutu aç, ay mega kutu açabiliyoruz. Haydi. Bismillah. 5 yazdı. Tamam, bir tane daha açabileceğiz. Çünkü arkadaşlar şimdi bakın. Buradan bir yüz elmas çekeceğiz.
Hop. 5 ya. Öf ya. Heyecanlanmıştım. Şimdi bunu bırakacağım. Max alalım mı Max?
Why is everyone so slow?
Pro level 8 oldu. Ama ben onu şuradaki ikinci yıldız gücüne kadar getireceğim. Ve maxlamış olacağız zaten. Dog'la oynayalım. Sosisi ben severim. O yüzden Dog'la oynayacağım. <laughs> Yani Dog'ı sevme anlamında değil. Ben sosis yemeyi sevdiğim için Dog'ı aldım. Sosisli yemeyi sevdiğim için aldım aslında. Evet, burada elmas var. 200 elmas var maşallah. Tamam, çok güzel. Max'e güç puanları verse çok güzel olacak. Şu an vermiyor Max'e güç puanları. Max'e versin. Max'e, Max'e. Max'e güç puanı ve Leon istiyorum. Supercell. Ya bu oyunu yapan işte. Bu oyunu Supercell yapmadı pardon. Bu oyunu yapan ya Max'ın Max'lamama izin ver ya da bana Leon ver. Hangisi? Bakalım hangisini seçecek. Şimdi Max kutudan ya bana Max güç puanı verecek ya da bana. Bu ne? Ha, 99 kilo düştü. Çok ver çok. Evet, bakalım verecek mi Max'e güç puanı? Hangisini seçecek? Şu an kararsız çünkü şu an derken kararını verdi mi? Ve verdi, kararını verdi. Leon, Leon, Leon. Kararını verdi ve Leon'u sana veririm dedi. İşte bu arkadaşlar. İşte bu. Ben yine de açayım da. Ben karakter şu an çıkar. Karakter çıkarsa çok güzel olur yani. Hadi 5 ya. Neyse. Evet arkadaşlar, karar ver dedim. Hangisi dedim? Supercell bunu seçti yani. Leon vermeyi seçti ve karakter geliyor. Lan. Pardon arkadaşlar, bir dakika dur geleyim. BS Boxing. Ve Amber! Oğlum. İddia bitti. Bu video için üstüne like gelirse Amber şey yapana kadar bir videoda Amber çıkartamazsam Amber çıkacağım. Bizim Amber çıktı lan bu videoda. Tamam o zaman arkadaşlar, bu video 3'ten fazla like gelirse bir dahaki videoda Chester çıkartmaya çalışacağım. Çıkmazsa arkadaşlar ne yapacağız? Ben de size Chester çizerim o zaman. Şimdi Chester çıkıyormuş.
Ve arkadaşlar son bir Mac kutu açmak istiyorum size. O yüzden Max'i alacağım. Max'le size bir tane Mac kutu açmak istiyorum. Hatıra kalsın diye. Evet. Supercell kararını verdi demiştim değil mi ben az önce? Yanlış dedim yine. Abi reklam vermesin onu. Ha tamam. Reklam telif yiyebilirsin. Şarkılıydı çünkü. Vurmayın lan. Ben size bir tane Mac kutu açacağım arkadaşlar. Son bir Mac kutu. Dur. Hadi bir elmas. Allah rızası için bir lira. Tamam verdi. Bir kredi verdi. 1 lira istedik, bir kredi verdi aslında. Evet, kredilerden şampiyon olursa. Neyse. Evet açtık. 5 yazdı. Tamam. Neyse ki Leon çıkartabildik arkadaşlar. Lan yanlışlıkla oynadım. Neyse ki Leon çıkartabildik. Gerçekten kararını verdi. Supercell karar. Supercell diyorum ya. Gerçek Brawl Stars'tan aklım karıştı. Bu oyunu yapan kararını verdi. Ve dedi ki sen Max'i maxlama, ben sana Leon vereyim, yürü git dedi. Ve Leon'u verdi bana. Şimdi son bir kutu açmak istiyorum size. Böyle aldım bir taş. Hatta elmas verirse bir tane daha açarım. Açtım. Ve 5 yazdı. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Bugün Leon çıkartmaya çalıştık ve Leon geldi. Part 2'de geldi. Şöyle gördüğünüz gibi Amber da çıktı yalnız. Bir dahaki videoda Chester çıkartacağız. Ama çıkartamazsak arkadaşlar size Chester çizeceğim. Ve onu da yayınlayacağım arkadaşlar Chester çizerken. Şimdi yayınlayamayacağım. Yayınlayamayacağım ama çizeceğim ve size short videosunu atacağım. Çizeceğim ve size short videosunu göstereceğim arkadaşlar. Evet, 68 karakterimiz oldu Leon sayesiyle. <coughs> Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere ve bay bay.